Zaman Çarkı Tube'un şahane seyircisi, hoş geldin, sefalar getirdin. Yepyeni bir videoda yine buluştuk ve de kavuştuk. Evet, ağır gidiyoruz, evet aksak gidiyoruz ama en azından gidiyoruz çünkü gidebiliyoruz arkadaşlar. O yüzden hayatın keyfini çıkarıyoruz, bir yandan çalışıyoruz, bir yandan hasta oluyoruz. Fakat bir yandan da oturup bölümlerimizi irdelemeye ve incelemeye devam ediyoruz. Bu videoda Zaman Çarkı 2. bölümü irdeleyeceğiz hep birlikte. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bizimle yorumlarda buluşmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz efendim. Evet biliyorum, farkındayım, dizinin hype'ı maypı gitti. Ama zaten diziyle ilgili çok büyük beklentilerimiz olmadığını hepimiz bildiğimiz için bu sezonun böyle videolarını ağır aksak da olsa çekeceğimizi söylemiştim. İkinci bölümü izledim. Daha önce ilk videoda da söylediğim üzere benim için dizi biraz dördüncü bölümden sonra başlıyor demiştim ikinci sezon için. İkinci bölümde biraz böyle hala da bazı şeyleri öğrenme, bazı insanları tanıma, bazı konulara en azından kitabı okumadan gelenler için vakıf olma sürecini yaşayacağız hep birlikte. Sanki dördüncü bölümden sonra bir tık daha heyecanımız artacak gibi hissediyorum. Bu sezon hemen hemen herkesin beğendiği bir sezon olduğu için ben de bu konudaki duygularımı biraz daha sakin ve dingin tutmaya çalışıyorum. Bunu daha önce söylemiştim. Şimdi ikinci sezonun ikinci bölümü huzurlarınızda. Efendim ikinci bölüme Rand'le başlıyoruz. Nihayet birinci bölümde kendisini çok azıcık ucundan azıcık Beltain'ın sanıyorum ki o fenerlerini asarken şöyle bir görmüştük. Sonra bir daha Rand'i hiç birinci bölümde görmedik. Bana kalırsa Rand açısından biraz böyle hala kafamda karakter oluşum açısından oturmamış şeyler var. Ama bunun sebepleri olduğunu düşünüyorum. Sonrasında sezonu değerlendirdiğimizde bu sebeplere gireceğim. Bazı arkadaşlardan evet Rand'in hala çok iyi, çok efektif kullanılmadığına dair eleştiriler geliyor. Yorumlarda okuyorum. Bir yandan katılıyorum. Bir yandan da hala diyorum ki kitapta da bazen böyle şeyler vardı, olmuştu, olacaktır da. Rand'le ilgili biliyorsunuz her zaman çok pozitif duygularım olmadığı için <laughs> o konuda yorum yapamayacağım. Ama sonrasında parlayacağını düşünüyorum Rand'in de. Bu bölümde de kendisini görüyoruz. Aa, bir bakıyoruz ki Cairhien de kendisi ve yanında şahaneler şahanesi, esmer güzeli bir hatun. Abim oralarda takılıyor. Ön kapı adını verdiğimiz yerde tatlı tatlı hayatını yaşıyor. İş güç tutmuş. Arkadaşlarından ayrıldığında, onlardan ayrı bir hayat yaşayacağında, başının beladan kurtulacağını, kötülüklerin, daha doğrusu arkadaşlarını ve sevdiği insanları bulacak olan kötülüklerin onu terk edeceğini düşündüğü bir hayat yaşıyor bir esmerle birlikte. Orada kalıyor. İş güç tuttu dediğim bir hasta bakıcılık yaptığını görüyoruz ilerleyen dakikalarda.
Bu hasta bakıcılık işine niye girdi? Neden ön kapıda yaşıyor? Yanındaki Selene adını verdiğimiz o güzeller güzeli hatun kim gibi sorulara ileride cevap buluyoruz. Bir yandan da Rand kardeşim bir takım rüyalar görmeye tabii ki devam ediyor. Rüyasında gördüğü ilginç, enteresan, böcü gözlü, işte tuhaf yaratıklar, sürekli diğer insanlara gördüğünü, öldürdüğünü gördüğü işte rüyalar, hala peşini bırakmayan ejderlik sorunsallarıyla boğuşmaya çalışıyor. Ama öte yandan güzel bir tarz yapmış böyle. Lezzetli, keyifli bir şeye dönüşmüş. Aşk adamı falan öyle tatlı tatlı takıldığını görüyoruz. Değişen sahnede bir ufak Moiraine ve Lan görüyoruz. Hala gerginler, keyifsizler, iyileşiyorlar. Yaralılardı. Toparlanmaya çalışıyorlar. Yavaş yavaş toparlanıyorlar da. Moiraine sürekli olarak gideceğim, gideceğim, gideceğim diye tutturuyor. Ondan sonra onlara sonradan geri dönmek üzere şimdilik onları bir bırakıyoruz. Sonra hemen sıranın ardından Fal Dara ekibini görüyoruz. Fal Dara ekibinde işte bu bizim Perrin ve avaneleri, yanında dolaşanları işte tatlı tatlı hala Padan Fain aramaya devam ediyorlar. Padan Fain ararken de arada böyle bir Elias Machare'nin zor diye çıkıp Perrin'e imalı imalı bir takım şeyler söylediğini duyuyoruz. Lakin Perrin hala onları ve olanları çok anlamakta zorlanıyor. Hala anlayamıyor bazı şeyleri. Neden bu adamın ona sürekli olarak bir takım imalı şeyler söylediğini anlamaya çalışıyor. Yürüyorlar, iz buluyorlar, oraya gidiyorlar. Derken oradan hop burada değilmiş deyip oraya gidiyorlar. Bir yandan boru, bir yandan da Padan Fain aramaya hızla devam ediyorlar. Sahne değiştikten sonra tekrar Rand'e dönüyoruz. Rand'in hasta bakıcılık yaptığı yerde Erol adında bir adama baktığını, ona yardım ettiğini görüyoruz. İşi bu ama Rand Erol'la konuşurken bizim aslında daha önceden duymayı ve hatta Lan'in ağzından duymayı beklediğimiz o kılıç kullanma özel isimlerini ilk defa olarak burada duyuyoruz. Biraz böyle gergin, acite bir karakter. Erol bu sonrasında bir daha göreceğimiz bir karakter midir çok emin olmamakla birlikte. Abi Aiel savaşlarını anlatıyor. Hatta Rand'i görüyor. Allah'ım inanılır gibi değil. Aiel'ler işte artık rahat rahat buralarda da gezebiliyorlar mı? Senin Aiel olduğunu kimse anlamıyor mu? Sen nasıl böyle rahat rahat dolaşıyorsun buralarda deyip sürekli olarak Rand'e Aiel olduğunu söylüyor. Aiel savaşlarında yaşadıklarından bazı anekdotlar anlatıyor. Orada ufak tefek bir şeyler söylüyor. İşte bulutları yarmak, engereyi öpmek gibi kitapta bizim sıklıkla okuduğumuz ve Rand'in özellikle kılıç taliminde kullandığı terimler olduğunu biliyoruz bunların. Buraya belki şöyle bir şey söylemek mümkün. Rand iyi bir kılıç ustası olarak da yetişiyor Lan'in sayesinde. Bu sayede biraz daha ilerleyen birkaç bölüm sonrasında ve aslında şu an için teknik olarak finalde göreceğimiz Çok mükemmel bir sahnenin ola gelmesine, var olmasına vesile oluyor aslında bu kılıç talimleri. Biz şu ana kadar Rand'in kılıç talimi yaptığını görmedik. Herhangi bir kılıç ustasına dönüştüğü, kılıcı çok iyi kullanan biri olduğuna şahit olmadık. O biliyorsunuz ki okçu bir karakter kendisi. O yüzden de bu sahnenin şu an ya olmayacağı ya oluyorsa da bir şekilde havada kalacağının bir garantisi olmuş oluyor. Herol burada inceden galiba bizim gazımızı almak için böyle ortaya konmuş bir karakter ve bize Aiel savaşlarını anlatabilmek için Rand'in çok net bir şekilde, çok bariz bir şekilde Aiel olduğunu bize göstermek için konulmuş bir ara karakter de olabilir. Biraz ajite bir arkadaş dediğim gibi, ondan sonra ağlıyor, bağırıyor falan filan. Rand'in de iyi bir hasta bakıcı olduğunu görüyoruz bu vesileyle. Çok ilginç bir şekilde Beyaz Kule'de Liandrin Nynaeve'e sürekli olarak yürüyor biliyorsunuz ki. Nynaeve her ne kadar Aes Sedai olmak, yönlendirmek ve bu takım şeyler konusunda hem zorlansa hem de sürekli olarak ben buraya isteyerek gelmedim kardeşler. Ben buraya tamamen Egwene'e destek olmak için, yardımcı olmak için, onu kötülüklerden ve Aes Sedai pisliklerinden korumak ve kurtarmak için geldim dese de herkes onun sürekli olarak ne kadar güçlü olduğunu, harika bir Aes Sedai olacağını, yıllardır görülmemiş bir güce sahip olduğunu ifade ettikleri için bazı insanlar da sürekli olarak onu işte gel sen bizden ol, gel sen bizden ol diyerek tarafına çektiğini görüyoruz. Ama bu anlamda en güçlü yürüyen kişi Liandrin şu an. Liandrin de kızıl. Tabii şimdi kızıl olmak teknik olarak Nynaeve'in ne kadar dikkatini çeken bir durum. Bu kısmı bilmiyoruz. Liandrin kendisini alıyor, böyle bir şifahane gibi bir yere götürüyor. Orada kitapta yine geçen, hatta Egwene'in küçüklüğünde muzdarip olduğu bir hastalık olan kemik kıran ateşi gibi bir hastalık vardı yanılmıyorsam. Ona sahip bir kızı görüyor. Sonra oradaki Sarı Aes Sedai'lerden, o Sarı Aes Sedai değildi galiba, hatta sadece bir kabul edilmişti. Bir örgü deniyor, bir şifa örgüsü deniyor kızın üzerinde ve kızı rahatlattığını görüyor. Sanıyorum ki Nynaeve'in ilk defa burada hani insanlara yardım edebilmek, onları iyileştirmek söz konusu olduğunda Aes Sedai olmakla ilgili pozitif bir takım fikirlerinin de olabileceğini burada ilk defa şahit oluyoruz yanılmıyorsam. Yani en azından ben öyle hissettim. Ha bak, Aes Sedai olmanın bir de insanlara yardım etmek tarafı var diyebildiği bir an, ilk defa yönlendirmeye ısındığı bir an olduğunu görüyoruz. Ama tabii bir yandan da Liandrin ona sürekli olarak kızıl olmakla ilgili bir takım işler anlatıyor. Buradaki en önemli argümanı Liandrin'in dünyada var olan bütün kötülüklerin aslında erkeklerin yönlendirmesinden kaynaklandığı, dünyanın kırılmasından tutun da şu anda meydana gelen bütün kötülükler bile erkeklerin yönlendirmesi sebebiyle oluyor diyor. Biz de diyor hastalığı kökünden çözen tiplerizdir diyor kızıllar olarak da. Ondan sonracığıma gel diyor senin de kızıl edelim. Senin kadar güçlü biri bizim kız kardeşlerin arasında büyük işler yapar, büyük işler başarır diyor.
Tabi dediğim gibi şimdi yani işin içerisinde lan var, aşk var, meşk var falan filan, kızılların da erkeklerle ilgili düşünceleri, fikirleri çok malum. Gelelim Leylan neyler diyelim. Ve işte bu bölümün aslında beklenen sahnelerinden bir tanesi Veliaht Prenses Elayne Trakand'ın nihayet diziye arz endam edişi mevcut oluyor bu vesileyle. Kendisi bir çömez olarak Beyaz Kule'ye geliyor ama tabi almış pılısını, pırtısını, cicili bicili giysilerini, odasını, dolabını, her şeyini getirmiş bir güzel Beyaz Kule'ye yerleşiyor. Bu esnada kendisiyle tanışmış oluyoruz. Hemen buraya ufak bir şeyler girelim. Birazcık kitap girelim naçizane. Şimdi kitapta da Elayne'le ilgili olarak böyle bakanın bir daha baktığı, efendime söyleyeyim aşırı güzel, bir o kadar da böyle alımlı, tam bir prenses gibi bir kız olduğunu zaten biliyoruz yani. Kitapta anlatıldığı kısmı bu en azından Elayne'le ilgili. Şimdi kitapla ilgili biraz benzerlik yapacak olursak bana kalırsa kız da çok güzel bir kız. Sierra Coney miydi adı neydi, öyle bir şeydi. Ama kitapta anlatılana göre bir tık böyle daha minnoş kaldığını düşünüyorum. Biraz daha iddialı bir güzellik beklediğimi söyleyebilirim belki. Kız çirkin mi? Yok, hayır, hiç öyle bir iddiam yok. Lakin ki dediğim gibi biraz daha iddialı bir güzellik beklemiş olabilir. Biraz daha böyle pisi bir güzellik kaldı. Daha böyle naif bir güzellik gördüm kızda. Ama fena değil. Elayne'le benzerlikleri var, yok değil. Oynadıkça sanki biraz daha Elayne Trakand'lık görebiliriz kendisinde diye düşünüyorum. İzleyeceğiz, göreceğiz. Biraz hızlanalım. Oraya yine kitaptan bir ufak bilgi girmek istiyorum. Birinci bölümde bundan bahsetmiş miydim çok emin değilim. Ancak Fal Dara'dan yola çıkıp Padan Fain arayan ekip kitapla tutmuyor şu anda. Oradaki ekipte kimler vardı? Ingtar, Masema, Uno, Hurin. Burada şöyle bir durum söz konusu. Bizim Fal Dara ekibinin yanında boruyu bulmak üzere ilk yola çıktıklarında yanlarında Mat, Rand ve Perrin de var. Yani bunlar toplu olarak yola çıkıyorlar. Ondan sonra olaylar gelişiyor ve bu diğerleri bu arkadaşlardan ayrılıyor. Bu durumda şunu görmüş oluyoruz. Hançer'in de kayıp olup sonra bulunup Mat'in Hançer'le birlikte iyileştirilmesi durumu tamamen ortadan kaldırılmış durumda gibi görünüyor şu an için. Dolayısıyla Mat'in diğer kitapta ola gelecek olan bütün o iyileşme, Hançer'den ayrılma ve iyileşme hikayeleri ortadan kalkıyor. Burada başka bir storyline'la devam edeceğiz gibi görünüyor. Rahatsız ediyor mu derseniz şu an için mevcut durumda illaki o Fal Dara hikayesinin devam etmesi gerekiyor mu? Belki de etmiyor ama en nihayetinde burada çok ciddi bir değişim olduğunu ve özellikle Rand'in Cairhien'de devam eden hayatının hiç kitaplarda var olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz.
O arada o ufacık Rand'in hasta bakıcılık yaptığı yerde meydana gelen, ola gelen arbedede de Erol'a eziyet edip ona kendini kötü hissettiren o mevcut sahnedeki çocuğu Rand'in bu ufak hallettiğinde görmüş oluyoruz. Sonradan bunun sebebini göreceğiz. Liandrin'e gelecek olursak, Liandrin'in kendinden daha büyük sırları varmış, bir oğlu varmış. Nynaeve kendisini dışarı çıktıktan sonra takip ediyor. Ondan sonra hop bir gidiyor ki yanlarına. Hasta ve yaşlı bir adam var. Liandrin de onun anasıymış meğersem. Onu yavaş yavaş aslında iyileştirmeye çalışıyor kendi aklınca. Ama Nynaeve ona aslında onun daha fazla acı çekmeye devam ettiğini, sadece onu uyuşturduğunu, ona benzer bir şeyler söylüyor olması lazım. Akabinde Liandrin acayip derecede sinirleniyor. Çat yapıştırıyor buna bir tane. Tabi o arada biz de Liandrin'in bu sırlarını bir noktada yavaş yavaş öğrenmiş oluyoruz. Ve geldik Matrim'e. Şimdi Matrim tatlı tatlı duvarları kazıyor. Böyle fare gibi tıkıtı tıkıtı kazıyor kazıyor kazıyor. Ve duvarı artık zangıdık diye itebildiğinde karşısında ne yazık ki başka bir hücre daha görüyor. Tam hayal kırıklığına uğrayıp öf ne oluyor burada diyecekken pıt oradan bir hatun çıkızlığı veriyor. Ve nihayet bir pair daha oluşmuş oluyor. Min ve Mat pair'i. Bu da yine kitapta böyle çok alışa geldiğimiz bir pair olmamıştı. Şu an dizi farklı farklı pair'ler üzerinden ayrı yollar atıyor bize. Göreceğiz bakalım bu yollar bizi nereye götürecek. Şimdi başka bir sahne var. Yine benim farklı şekillerde görmeyi beklediğim ama en azından bu kısmını görür müyüz görmez miyiz beklemediğim bir sahne. Normal şartlarda kitaplarda değil 0. kitap olan Yeni Bahar'da geçen sanırım sahneyi bu sefer Moiraine ve Lan'den dinliyoruz. Neredeyiz? Verin Adeleas, Moiraine, Thomas ve Lan'le birlikte kamptayız. Geceyi geçiriyoruz birlikte, oturuyoruz. Orada Moiraine ve Lan'in nasıl tanıştığını hikayesini anlatıyorlar. İşte şu meşhur Moiraine'in Lan'i takip edip sonrasında da gölette biten o meşhur hikayeyi böyle güzel güzel tatlı tatlı anlatıyorlar. Aslında böyle küçük kitapta geçen ve bize sahne olarak gösterilmesini hiç beklemediğimiz ufak şeylerin sanki bir anıymış gibi anlatılması belki tatlı. Tabii bunu çok önemli sahnelerde yapmamalarını tercih <laughs> ediyorum ama yine de bu da küçük güzel bir anekdot olmuş oluyor. Min ve Mat'e geri dönecek olursak, Min'le Mat böyle ufak bir alkol session'ı yapıyorlar. Birlikte içiyorlar, sohbet ediyorlar falan filan. İşte sen niye buradasın? İşte beni Liandrin tutuyor. Sen niye buradasın? Benim işte biliyorsun bu geleceği görme hikayeleri var falan filan, böyle tatlı tatlı sohbet ediyorlar. Aes Sedai'lerin senden ne istediği, Aes Sedai'lerin benden ne istediği derken o arada Min bir görü görüyor.
Ve Mat'in Rand'i hançerlediğini görüyor. Bunu da böylece izlemiş oluyoruz. Min'in görülerinin bir şekilde gerçekleştiğini de biliyoruz. Bunun da altını çizelim. Şimdi Rand'e geri dönüyoruz. Açıkçası Selene sahneleri beni bir tık güldürüyor. Ne yalan söyleyeyim. Çünkü ben çok altyapısı olduğunu düşünmüyorum. Rand daha köyünden çıkalı şurada ne kadar zaman olmuş. Egwene dışında kızlarla hiçbir muhabbeti dahi olmayan, utangaç, çekingen, sevimli, sempatik bizim çoban ejderham Rand'imiz Selene gibi bir kadınla adeta çılgınlar gibi bir aşk yaşıyor. Böyle yataklar döşekler aman sabahlar olmasın tadında böyle sevimli, keyifli bir aşk yaşıyorlar. Ve birbirleriyle geçmişlerini konuşuyorlar. Ben daha çok gülüyorum orada. İşte Selene aslında biraz kendini anlatıyor. O arada ona çok güzel hikayeler anlatıyor aslında. İşte anlayan, bilen zihinler için ne mesajlar gizli onun o anlattığı o serkeş hikayelerde. Sonra Rand diyor ki seni incitmek istemiyorum diyor. Evet, kocaman bir gülen surat bırakmak <laughs> istiyorum buraya. O da diyor ki seni diyor ben incitmek diyor istemiyorum diyor. O da diyor ki sen beni incitemezsin işte falan. Böyle küçük tatlı bir yatak sohbeti yapıyorlar. Sonra devam ediyoruz. Ve Egwene ve Elayne dostluğu yavaş yavaş kurulmuş oluyor. Elayne'in kendi el cihazları ve tek güç becerileri hazırladığı o tatlı içkiyi birlikte içip bir yandan da dedikodu yaparlarken aslında yani o dostluk güzel bir dostluk, sanki güzel bir dostluğa doğru da evriliyorken bir yandan da şunu görüyoruz. Egwene'in de Nynaeve ile ilgili rahatsız olduğu şeyler var. Nynaeve odasında onu arıyor, bulamıyor. Aslında teknik olarak hikaye şu. Egwene çok çalışıyor, çok çabalıyor. İşte bir şekilde Aes Sedai olma yolunda ilerlemeye çalışıyor. Ama bir çömez olarak her sabah kalkıp yaptığı bulaşık yıkamak, işte kirlileri toplamak, Aes Sedai'ler ne diyorsa onu yapmak, örgülere çalışmak, öyle bir şeyler, işte çömezlik işleri falan filan. Ama Nynaeve hiçbir şey yapmıyor. Ona rağmen herkes onun etrafında dolanıyor. Liandrin'i ayrı, Verin'i ayrı. Herkes etrafına pervane olmuş. Yok şöyle çok güçlüsün, yok böyle çok güçlüsün diye bunun etrafında pervane oluyorlar diyor. Haliyle bundan da bir tık rahatsız oluyor. Bir de zırt pırt ben seni korumaya geldim geyikleri yapıyor. Sen kim köpek beni koruyorsun falan filan diyor. Derken olaylar gelişiyor. Ve işte adıyla müstesna en güzel dizinin beklenen sahnelerinden bir tanesi gerçekleşiyor. Liandrin geliyor, Nynaeve'i alıyor ve seni kemerlere götürüyorum diyor. Kemerlere giriyoruz. Sheriam'ı görüyoruz, Lien'i görüyoruz ve kemerleri görüyoruz. Açıkçası beğendim. Sonra konuşacağım onlarla ilgili. Geliyor. Ve Lan ve Moiraine sahnesine geliyoruz ama beni son derece rahatsız eden, son derece gıcık eden sahnelerden biri oldu burası. Bu ara Lan ve Moiraine arasındaki gerginliği biliyoruz. Ve Moiraine çıkıyor, diyor ki seni bırakıyorum, seni terk ediyorum diyor. Şimdi diyor sen kalkıyorsun, kuleye gidiyorsun. Ben de bundan sonrasını tek başıma hallediyorum diyor. Lan ya nereye gidiyorsun, ne yapıyorsun, neyin peşindesin diyene kadar bu başlıyor verip veriştiriyor. O diyor gördüğün kırık Cuendillar parçasını diyor aslında diyor Ishamael'e aitti diyor. Biz onu öldürmedik, tam tersi serbest bıraktık diyor. Bu da diyor şimdi gidecek diyor Ishamael diğerlerini serbest bırakacak diyor. Hepsini birden serbest bırakırsa diyor dünyanın hali nece olur onu da bilemem diyor. Bilmediğin daha başka şeyler de var diyor. Mesela Rand yaşıyor diyor. Ve diyor ben tamamen Rand'e sadığım diyor. Burada Rand'e sadığım ve Rand'e edilen sürekli sadakat yeminleri biraz tuhaf geliyor kulağıma ve açıkçası seyre. Öncelikle onu söyleyeyim. Üstüne bir de Lan'i böyle böğründen böğründen yaralayan cümleler kuruyor ve diyor ki sen beni hayal kırıklığına uğrattın diyor. Beni diyor başkalarının ellerine bıraktın diyor. Beni diyor önceden koruyabilmeliydin diyor. Eğer diyor Verin olmasa, Adeleas olmasa ben ölmüştüm diyor. Şimdi burada da diyorum ki artık yani biraz insaf, biraz vicdan, biraz da yani ne bileyim ben artık kardeşim kadın ya. Ne diyorsun ya? Ya sen değil misin güç yönlendiremiyorken, şöyle elinle işte ne bileyim bir şeyler yapamıyorken kalkıp gecenin bir yarısı işte çıkıp giden, ondan sonra adamı da kendinden uzaklaştırdın, uzaklaştırdın. Yok işime karışma, yok kapıma gelme, yok yemeğimi getirme, yok zart etme, yok zurt etme. Ondan sonra şimdi adama niye sen beni hayal kırıklığına uğrattın falan diyorsun. Adam senin kızmamış, küsmemiş, bağınızda perdeli, bir de peşinden gelmiş. Ölmek pahasına da peşinden geliyor bir de yani. Peşinden şeyler kovalıyor seni, soluklar kovalıyor, bilmem neler kovalıyor. Sen hala adama diyorsun ki yok sen hayal kırıklığına uğrattın beni, yok şöyle, yok böyle. Burada Moiraine'e ufacık kızıyoruz, bir ufak öfke nöbeti geçiriyoruz. Devam.
Ve o da ne? Sonra Perrin'e dönüyoruz. Perrinler bir köyde kalıyorlar. Aman yarabbi, işte o olanlar oluyor, olaylar gelişiyor ve ilk kez olarak Seanchan'lerin istila ettiğini görüyoruz burayı. Ya şimdi Seanchan'ları biraz öveceğim müsaadenizle. Bana kalırsa şu an kitaba ait en iyi işlenen şeylerden bir tanesi Seanchan'ler. Ben aynı performansı deniz halkı için de bekliyorum. Şu ana kadar Aiel'lerden çok etkilendiğimi söyleyemem. En çok etkilenmeyi beklediğim şey Aiel'ler olmasına rağmen şu an Seanchan'lerden acayip derecede güzel vibe alıyorum, onu söyleyeyim. Geliyorlar, yakıyorlar, yıkıyorlar, esir alıyorlar, Loial'i işte çekiştiriyorlar. Ondan sonra ortalığı kırıyorlar. Unhoy'da, Ingtar'da çok güzel savaşıyorlar. Özellikle hani kılıçla kalkanla savaşanlarla, ama o esnada işte Seanchan'lerin asıl gücünü görmüş oluyoruz. Damaneler, suldamlar geliyorlar, ortalığı bir kasıp kavuruyorlar. Herkes ondan sonra apışıp kalıyor amiyane tabirle. Lakin Burada Allah'ım ya Rabbim ya o kadar güzel yapılmışlar. Yani gerçekten yok ağızlarında emzik varmış, yok bilmem neymiş, yok omuzlukmuş o işte bilmem ne falan filan. Oralara hiç girmeyeceğim. Yani belli bir bakış açısı çerçevesi içerisinde yapıldığını söyleyebilirim sadece. İyi olmuş, kötü olmuş orasını bilemem. Kötü görünmüyorlar. Bence acık psychedelic, acık manyak, acık böyle tuhaf bir topluluk olarak gayet güzel bir çizgide olduklarını düşünüyorum şu anda. Yeterince iğrençler de zaten tipoloji olarak. <laughs> Ama çok hoşuma gitti. Suldamlar, damaneler çok hoşuma gitti. Genel anlamda Seanchan'lerin tipolojileri çok çok hoşuma gitti. Yüksek Lady Suroth çok hoşuma gitti. Yüksek Lady Suroth'un yanında Ishamael'i gördük. Bir oha dedik. Neler oluyor dedik. Değişik şu Seanchan'ler zaten. Kitapta da biliyoruz kendilerini. Tabii ki sonradan son derece önem kazanan, varlığıyla hepimizi ihya eden bir topluluklar ama biz kendilerini gayet
seviyoruz. Yani ben seviyorum en azından. Ve Rand Logain'le buluşuyor. Erken mi oldu yoksa işte storyline'ı bunu çok erken mi yedirmek istediler? Spoiler vermek istemediğim için hikayenin devamında olabilecekleri şimdilik söylemek istemiyorum. Ama Rand'in kariyerine bu yüzden geldiğini biliyoruz. Logain'le karşılaşmak istiyor. Logain'in kaldığı bakım evine gidiyor. Bir şekilde orada takılmak istiyor. Logain'den bir şeyler öğrenmek istiyor. Yönlendirmeyi öğrenmek istiyor. Ve bunları göreceğiz ilerleyen bölümlerde. İşte galiba çok ortak noktamız var diyor. Ve perde. Birazcık bölüm genelinden söz etmek istiyorum. Ben birinci bölüme göre daha akıcı buldum. Sahneleri biraz daha makul buldum. Mesela Seanchan sahneleri gayet aydınlıktaydı. Gayet aydınlıkta. Demek ki isteyince aydınlıkta da çekim yapılabiliyormuş. Bunu gördük. Ama karanlık sahneler hala çok rahatsız edici. Bu konudaki ısrarın, bu konudaki yani nedir bu karanlıktaki ısrar? Onu hiç anlayabilmiş değilim. Şimdi özellikle karanlık sahnelerde soluk olduğunda, Trolloc olduğunda belli bir noktaya kadar vahşet, böyle bir kan gövdeyi götürmesi gerektiğinde yani kitaptan okumak daha zevkli oluyor açıkçası izlemeye göre. Hala buna anlam verebilmiş değilim. Bu bölümde dediğim gibi aydınlığı yeterince görebildik. İsteyince savaşlar aydınlıkta olabiliyor ve gayet de güzel olabiliyor. Bunu gördük. İşin içerisinde yani farklı elementler de olsa, CGI de olsa demek ki aydınlıkta da oluyor. Yani bunun Seanchan'i var, Suldam'ı var, Damanesi var. Bir sürü bir sürü farklı element gördük. Bunların hepsini çok net gördük. Ve illaki her şey demek ki karanlıkta yaşanmak zorunda değilmiş. Valla benim ortalama keyif aldığım bir bölüm oldu bu anlamda. Ve bununla birlikte evet buraya tekrar bölümün başında söylediğim şeyi söyleyebilirim. Rand'in hala çok efektif kullanılmadığını düşünüyorum. Ama dediğim gibi kendilerine göre sebepleri olduğunu düşünüyorum. Burada hemen o kitapla ilgili bir şey söyleyecek olursam Rand kitapta da böyle esasında.
Çekinik, istemem, öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, işte buna gelip gidip mesela işte lordum, lordum, lordum falan diyorlar böyle. Bu demeyin öyle.
Sevmem. Sevmem.
İstemem. Ay ben sizin lordunuz değilim. Ay ben sizin hiçbir şeyiniz değilim falan diye sürekli böyle triplerde geziyor. İşte orada da mesela bir taraftan Mat'i kurtarma sorumluluğu hissediyor. Bir taraftan da her şey benim yüzümden oluyor zaten deyip çekilmek istiyor. O güçten kuvvetten hoşlanmıyor falan filan. Öte yandan da böyle renkli paltarlar giyiyor, işte zart giyiyor, zurt giyiyor falan. Çok rahatsız da olmuyor bilmem ne. Burada bir asla kitapta geçmesine rağmen burada geçmeyen işte bir takım işte ejder sancağıydı, şuydu buydu gibi muhabbetler var. Oralara hiç girmeyeceğim. Şu ana kadar olanlar, bu sezon ve finalinde olanlar kitaplı olanlardan o kadar uzak, o kadar alakasız ki sadece böyle bölümlerde bazı ufacıcık ufacıcık böyle parıltılar, ufacık şeyler görüyorsunuz ve diyorsunuz ki aa burası benziyor biraz. Ha kitapta da böyle bir şey vardı. Bak onu yapmışlar falan gibi böyle. Benim hissiyatım böyle oluyor en azından. Ama bölümlerin biraz daha kendini toparlamaya başladığını söyleyebilirim. Yani şu ana kadar en azından ilk iki bölümü izlediğimde şunu kesinlikle söylüyorum. Ha, birinci sezondan gerekli dersler alınmış. En azından ikinci sezonda birazcık daha çözülmeye başlayacak bazı şeyler bu sezon için diyebiliyorum. Bana kalırsa bu bölümde kesinlikle birazcık hız, seri problemlerin olduğu bir bölümdü. Bu problemin ben 3'te de var olduğunu ama 4'ten sonra çözülebileceğini ancak söyleyebiliyorum. Hala en büyük eleştirim şu. Evet, istemişler ki kitapları okumayanlar da diziyi izleyip zevk alsınlar. Ama hala söylüyorum ki şu anda kitabı okumayanların dizide olan biten bazı şeyleri anlaması çok mümkün görünmüyor. Çok açıklama yapmaya mecbur kalıyorlar. Bu da dizinin pace'ini düşüren şey diye düşünüyorum. Ve burada sözlerimi noktalıyorum efendim. Peki siz ikinci bölümü nasıl buldunuz? Neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Ve hemen çok kısa bir süre içerisinde 3. bölümü, bence bu güzel bir bölümdü. Bu arada onu söyleyeyim. Güzel, keyifli bir bölümdü. Çünkü çok beklediğimiz, bence bu kitabın en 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 vurucu alanlarından, anlarından biri olan bazı sahnelerin olduğu bir bölüm. O yüzden benim merakla ve keyifle beklediğim bir durum söz konusu. Efendim, bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.